Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan sizlere Tekirdağ Şarköy Mürefte'den seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdiki durağımız Huzur Pansiyon. Yanımızda da işletme sahibimiz Metin Bey var. Bakalım burada ne tür hizmetler sunuyor, kendisinden öğreneceğiz. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Metin Bey, çok kısa sizi tanıyalım. Kaç yılından beri bu sektördesiniz?
Şimdi bu sektör 30 senedir kayınpeder işletiyor.
Hı hı.
O rahmetli oldu. Rahmetli olunca da kapattılar. 4 senedir kapalı. Ondan sonra belediye hizmet vermemiz için bize müracaat ettiler. Biz de belediyenin şeyine burasını, tabii onun şeyine hizmeti açtık.
Onların teşvikleriyle burayı tekrar hizmete açtınız.
Şu anda 3. seneyi devam ediyoruz.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Tabii ki Mürefte çok güzel bir yer. Deniziyle, doğasıyla, havasıyla, özellikle yazın buralar cıvıl cıvıl oluyor.
Evet, evet, evet,
Bu anlamda da burası ne oluyor? Doluyor çünkü konaklama ihtiyacı artıyor.
evet. İhtiyacı.
Dolayısıyla insanlar böyle nezih kalabilecekleri hem uygun hem temiz yerler arıyorlar. Siz bu anlamda devreye giriyorsunuz. Buraya konaklamaya gelenlere hizmet veriyorsunuz. Huzur Pansiyon olarak. Peki burada apart tarzında mı yoksa sadece konaklama ücretiyle yarım pansiyon tarzında mı, nasıl kalınıyor efendim?
Şimdi burada yarım pansiyon olarak geçiyoruz değil mi? Ortalım kullanılmış yani.
Hı hı.
Yani şimdi yukarıda 3 tane odamız var. Aile olarak veriyoruz yalnız.
Hı hı.
Şimdi artı 3 yataklı olduğu için, 2 yataklı olduğu için 5 kişiye konaklamayı onlara öyle kendi olanında hizmet veriyoruz yani.
Harika.
Mutfağı var. Tabağı kaşığı zaten içeride mevcuttur herhalde.
Hı hı.
Bir erzağını alıyorlar, yemeğini alıyorlar, kendi yapıyorlar.
Hı hı.
O kadar, başka bir şey yok yani.
Harika. Ve aynı zamanda çok da uyguna kalıyorlar. Bunu da söylemeden edemeyeceğiz. Çok da temiz, titiz bir yer. Zaten işin başında Metin Bey ve eşi kalıyor. Onlar da zaten burada bir aile sıcaklığında, insanlar buraya geldiklerinde kendi evlerindeymiş gibi sizlerin sayesinde rahat ediyorlar, değil mi efendim?
Evet, evet. Hanım genellikle hanım temizliğini kendi yapıyor.
Hı hı.
Hanım kendi ilgileniyor. Ben de işte ona yardımcı oluyorum yani.
Evet, harika bir aile işletmesi.
Tabii.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih eden misafirlerinize vermek istediğiniz mesaj nedir?
Vallahi hepsine geldikleri için teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Allah razı olsun, sağ olsunlar, geliyorlar.
Evet.
Gelmeye de devam edecekler herhalde. Çünkü memnun oluyorlar çünkü.
İnşallah.
Yani çıktıklarında teşekkür olaraktan alıyoruz yani.
Evet. Harika. Dolayısıyla ne yapacaklar? Tekrar ihtiyaç olduğunda Mürefte'ye geldiklerinde kimi tercih edecekler? Tabii ki Huzur Pansiyon.
Huzur Pansiyonu.
Peki biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu hoş sohbetiniz için ve başarılarınızın daim olmasını istiyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizler de sağ olun Metin Bey. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Mürefte'de bulunan Huzur Pansiyon'dan seslendik. Sizler de buraya Geldiğinizde konaklama için iyi bir yer arıyorsanız Metin Bey'e gelin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.